Dışarıdaki tulumbalara taş çıkaran harika bir lezzet, çıtır çıtır. Bakın, gerçekten çok güzel. Şöyle bir tanesini daha yakından dokusunu göstermek istiyorum. Dışı çıtır, gevrek gevrek bir tatlı. Hakikaten içi ve dışı çok güzel bir şekilde pişmiş, tam kıvamında. Şerbetin malzemelerini tencereme alırken sanırım mikrofonda bir sıkıntı çıktı. O yüzden sesimi almamış. Size kısaca anlatmak istiyorum. 6 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı suyu tencereme alarak üzerine çeyrek limon suyunu öncelikle sıktım. Daha sonra kabuğuyla birlikte ilave ettim ve kaynamaya bırakıyorum şerbetimi. Kaynama geldikten sonra 15 dakika daha kaynatarak şerbetimi ocaktan alacağım. Şerbetim kaynamaya başladı. Şu andan itibaren süreyi tutuyorum. Bundan sonra 15 dakika kadar kaynattıktan sonra ocaktan alıp tamamen soğumaya bırakacağım. Şerbetimin kaynama süresi tamamlandı. Şimdi ocaktan alarak tamamen soğumaya bırakıyorum. Tulumbanın hamuru için bir tencerenin içerisine suyumu ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı limon tuzunu da suyuma ilave ederek bir çorba kaşığı toz şeker ve 50 gram margarin veya tereyağı ilave ederek karıştırıyorum. Malzemelerin ölçülerini ve yapım aşamalarıyla açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Yaparken bazen miktarını söylemeyebiliyorum. O yüzden açıklamalar kısmına bakarak daha detaylı tarifi alabilirsiniz. Suya kaynama geldikten sonra üzerine 4,5 su bardağı unumu ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak unun tamamen hamura dönüşmesini sağlıyorum. Bütün malzemeleri birbirine iyice yedirdik ve hamurum oluştu gördüğünüz gibi. Bu aşamada biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü hamur sert bir hamur. Şimdi geldik en önemli kısma. Ocaktan aldıktan sonra hamurunuzu biraz ılımaya bırakın. Hamur biraz ılındıktan sonra elimizde çok güzel bir şekilde yoğurmamız lazım. Tulumba tatlısında en önemli detay yoğurma arkadaşlar. Elimizde biraz yoğurduktan sonra hamur yoğurma makinesinde işleme devam edeceğim ama yoğurma makineniz yoksa elinizle de devam edebilirsiniz bu işleme.
Hamurumu yoğurma makinesine alarak yoğurma işlemine burada devam edeceğim. Tarifimiz için toplamda 6 adet yumurta kullanacağız ama bu 6 adet yumurtayı birden değil, makinemiz çalışır vaziyette teker teker ilave ederek yumurtayı iyice yedirene kadar diğer yumurtayı ilave edeceğim. Şimdi makinemi çalıştırıyorum ve yumurtamı ilave ediyorum. Hamurumun kıvamını göstermek istiyorum size. Şöyle oldukça yapışkan, ne çok cıvık ne de katı olmayan bir hamur. Ama fazlaca ele yapışıyor. Şimdi hamurumuzun yapım işlemlerini tamamladık. Sıkma torbasına koyarak kızartmaya geçebiliriz. Benim kullanacağım sıkma torbası oldukça güçlü silikon bir sıkma torbası arkadaşlar. Bu elinizde yoksa iki tane sıkma torbasını iç içe koyarak kullanabilirsiniz. Çünkü hamurumuz oldukça katı. Hamuru sıkarken torba patlayabilir arkadaşlar. O yüzden güçlü bir sıkma torbası kullanmanızda fayda var. Hazırlamış olduğum hamurun tamamını torbaya yerleştiriyorum. Tatlımızı kızartmaya geçelim. Bunun için orta boy bir tavaya bolca sıvı yağ alarak ocağa aldım. Yalnız ocağımı açmadım. Şu an yağım soğuk. Soğuk yağın içerisine hamurumu sıkıyorum. Sıkma işlemini tamamladıktan sonra tavamın altını açarak tatlımı pişirmeye geçiyorum. Bu arada kesinlikle bu aşamada kaşık veya kevgir değdirmiyorsunuz. Yoksa hamurlar birbirine yapışır ve şekli bozulur. Arada sadece tavayı sallamanız yeterli. Tulumbalar hafif kızarmaya başladığında artık kevgirle karıştırmaya başlayabilirsiniz. Bu aşamadan sonra artık yapışmazlar. Tulumbalarım nar gibi kızardılar. Çok güzel görünüyorlar. Görüyorsunuz, bu rengi aldıktan sonra yağın içerisinden çıkarıp hemen şerbetin içine daldırabilirsiniz.
Bütün tulumbaları şerbete aldıktan sonra hepsini böyle alt üst ederek şerbete daldırıyorum ve çok fazla bekletmeden hemen şerbetten çıkararak başka bir kaba aktaracağım. Maşallah o kadar bereketli bir tarif ki yapıp komşularınıza, sevdiklerinize dağıtabilir, bol bol tüketebilirsiniz. O kadar da orijinal, o kadar güzel görünüyor ki. Harika bir tarif. Yapımı çok kolay, hiç gözünüzde büyütmeye gerek yok. Şurada bir tanesini az önce bölmüştüm. Çıtır çıtır bir tulumba tatlısı. Görüyorsunuz. Çok güzel pişmiş. Tam kıvamında orijinal tulumba tatlısı. İnşallah sizler de evlerinizde dener memnun kalırsınız. Orijinal tulumba tatlısından farksız. İnşallah sizler de evlerinizde dener beğenirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.